Yılmaz Bey, yazmadım ben sana Aa, ne yapacağız şimdi?
Sertifika kalmadı hocam.
Maille atalım biz size.
Bende çok sertifika var.
Mı vereceksiniz yoksa?
Sıkıntı yok.
Ha?
Şaka yapıyorlar şu an.
Yıldızlı sertifika mı alacak yoksa kırmızı kurdaleli?
Ya onun kendisi sertifika gibi.
Yok, hiç yazmadım.
Yok, ben onu şöyle...
Ama olağanüstü bir
Nasıl?
Bir dakika.
insan olduğunuzu unutmayın.
Şimdi Hasan Bey, size söz ben mail olarak atacağım.
Yok ya, estağfurullah ya.
Sertifikanızı.
Sıkıntı yok.
O bir davet ediyorum. Bak şimdi senin gelişini hazırla. Koşa koşa geleceksin. O bir yürüyen efsane. O bir aranan kişi. O bir asrın zaferi. Büyük alkışlarla Hasan Odabaşı. Sertifikasını adamı çağırıyorsun.
Maske mesafe. Ne oluyor?
Evet, oraya bakalım.
Tıpkı bana benziyor.
Mikrofonu verme bak havuza gidecek. 2,5 saat.
Hemen hemen cevap veriyorum sevgili hocam. İnan en son o nedenle bıraktık zaten. Şu an arkadaşlar toplantı bitmiştir, isteyen çıkabilir.
Öncelikle hepinize çok teşekkür ediyorum. Lifewave ailesi olarak burada bulunmaktan çok mutluyum. Lifewave ile tanışmama vesile olan burada herkese çok teşekkür ediyorum. Sloganımız olan önce sağlık diyorum, sonra varlık diyorum. Herkese çok teşekkür ediyorum.
Büyük alkış. Evet.